Buraya gelmeden önce, Hakkari'ye hareket etmeden önce Sayın Genel Başkanım Devlet Bahçeli Bey'i ziyaret ettim. Liderimiz, büyüğümüz Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli'nin siz değerli Hakkari'li hemşerilerime gönderdiği selamlarını ve muhabbetlerini arz etmek istiyorum. Sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Kıymetli dava arkadaşlarım, şimdi Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli Bey'in siz değerli Hakkari'li hemşerilerime mesajlarını okumak üzere divan üyesi Bilgin Bey'i mikrofona davet ediyorum. Buyurun.
Konuşmamı çok fazla uzatamayacağım. Hepinize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bu şölene dahil olduğunuzdan dolayı hepinize minnettarım. Tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Saygılarımı sunarım.
Dün Yüksekova'ya indik saat birde. Teşkilatımızdan Allah razı olsun bizi karşıladı. Ve Yüksekova'da esnaf ziyareti yaptık. Artık beynimizdeki ön yargıları yıkma zamanı geldi. Yüksekova'da ben Isparta'da dolaşır gibi dolaştım. Ve Hakkari'li vatandaşlarımızın, Yüksekovalı vatandaşlarımızın ne kadar kadir şinas bir vatandaş olduğunu, kardeşimiz olduğunu gördüm. Her girdiğimiz iş yerinde bizi misafir etmek istediler. Bizi ağırlamak istediler. Ve şunu söylüyorum. Hani yıllardır P K K ve P K K'nın siyasi uzantıları biz Kürt halkının hakkını savunuyoruz diyorlardı ya, tam tersine. Yıllardır Kürt kardeşlerimizin hakkını gasp etmişler. Yıllardır Kürt kardeşlerimizin hakkını gasp etmişler.
iki bin yediden bu yana yürütmüş olduğum il başkanlığı ve üç dönem Lista milletvekili adaylığım sürecinde liderime, davama, partime en iyi şekilde hizmet için mücadele verdim. Hayatım boyunca makamımı, mevkimi, kişiliğim, kişisel çıkarlarım için kullanmadım.
Hadise bu. Ben bu anlayıştan dolayı belki kıymetli hemşerilerim, kıymetli misafirler, kıymetli dava arkadaşlarım, hepimiz gün günümüzde televizyonlarda, sosyal medyalarda nasıl kongreler yapıldığını aşağı yukarı göre, görebiliyoruz. Kavgaların, sandalyelerin uçuştuğu, hakaretlerin, küfürlerin birbirlerine yarıştığı kongreleri seyrediyoruz. Ama Milliyetçi Hareket Partisi'ne yakışan bir kongre olgunluğunda geçmiş dönem il başkanım, yeni seçilecek il başkanımla beraber yol yürüyeceğine, davasına ve Hakkari'ye hizmet edeceğini burada beyan eden geçmiş dönemde beraber yol yürüdüğüm arkadaşım Fatih Özbek Bey ve arkadaşlarına da ben bir alkış istiyorum. Teşekkür ediyorum. Bu zaferin kahramanları da sizler olacaksınız, bizler olacağız. Nasıl ki on dört Mayıs'ta sınır ötesinde keferlerin başına tacı yapanları ayaklarının altına aldıysanız, nasıl ki yirmi sekiz Mayıs'ta okyanus ötesindekilerle zirveye ulaşabilecekleri sananları yerin dibine soktuysanız, inşallah Mart iki bin yirmi dörtte gerçekleştirilecek yerel seçimlerde Milliyetçi Hareket Partisi'nin zifiri karanlığı aydınlatan üç hilalini taşıyan siz değerli Hakkari'li hemşerilerime de buradan hepinizin huzurunda bir daha canı gönülden teşekkür ediyorum. Hamdolsun bekamıza yönelen tehditleri alaşağı etmek için Hakkarili her zaman milli bir tavır göstermiştir. Ne mutlu ki Milliyetçi Hareket Partisi Hakkari Teşkilatımız vatanseverlerin, milliyetçi ülkücülerin gür sesini her zaman duyurmuştur. Ben ve İsmail Bey, Isparta Milletvekilimiz, Hakkari'li hemşerilerimizin hizmetinde ve emrinde olacağız. Ben bu duygu ve düşüncelerle kongremizin Cenab-ı Allah'tan Hakkari'mize hayırlara vesile olmasını diliyorum. Allah yar olsun, Allah hepinizden razı olsun.
Genel Sekreter Yardımcımız, İzmir Milletvekilimiz Tamer Osman Ağaoğlu Başkanıma teşekkür ediyorum. Buyurun başkanım.
Hakkari'nin bir değil iki milletvekili var. Her iki arkadaşımız da Hasan Basri Bey'le beraber ben de Hakkari'li hemşerilerimizin hizmetinde olacağız. Emirlerinizi bekliyoruz. Başınızın üstünde yeriniz var. Allah'a emanet olun.